Merhaba, ben Ezgi Sadegi, Avon'un makyaj artistiyim. Bugün sizi Avon'un yepyeni ürünü Indulgence Ruj serisiyle tanıştıracağım. Indulgence, jel dokusu sayesinde ağırlık hissi vermiyor, dudakları 4 kata kadar nemlendiriyor, aynı zamanda parlak bir görünüm veriyor. Indulgence'ın farklı tonlarını bu tonlara uyan makyaj serileriyle kombinleyip 2015 ilkbahar yaz makyaj trendlerine de göz atacağız. 2015 bahar makyaj trendlerinde karşımıza çıkan başka bir detay da belirgin göz kapakları. Gözlerde uygulanan canlı ve güçlü renkler göz alıyor. Gözler grafik eyelinerlar, yoğun mavi farlar ve pastel tonlarla renklendiriliyor. Ten makyajında Lux fondöten, Calming Effect kapatıcı ve en iyi pudra ile sabitleme yapacağım. Gözlerde Color Trend beyaz kalem ve ikili far ile elektrik mavi bir eyeliner uygulayıp canlı bir görüntü yaratacağım. Deniz, scuba ve klasik mavi, aynı zamanda turkuaz tonları gelecek yazın en favori renklerinden olacak. Bu görüntüyü isterseniz siyah bir maskarayla, isterseniz böyle renkli bir maskarayla da tamamlayabilirsiniz. Bu enerjik görünümü çok güzel bir mercan rengi olan Indulgence Peach Petunia ile tamamlayacağım. Siz de enerjik görünmek istediğiniz her an bu makyajı uygulayabilirsiniz.